Merhaba canlarım, güzel bir falla daha yine karşınızdayım. Terazi burcundayız, mutlulukla sizlerleyiz. Her şey gönlünüzce olsun, hayatın neşesi sizi bulsun diyorum. Yolculuk var sevgili teraziler. Romantik bir yolculuk, güzel bir yolculuk, sevgi dolu bir yolculuğunuz var iki bin yirmi dörtte. Güzel olaylar yaşayacaksınız. Bir dileğiniz var, olacak. Hem de beklediğiniz bir haberle ilgili, bir sevdiğiniz bir olayla ilgili çok çabuk olacak ve çok güzel haberler duyacaksınız. Bunu söyleyelim. Burada yollarınız var. Yolunuz çok açık, geniş, zirveye tırmanma, güzellikler kazanma var açıkçası. Ama bir şeyi de kaybedebilirsiniz elinizden. Dikkat edin. Bir hırsızlık, bir şeyleri kaybetme durumları olabilir. Fare çıkmış, biraz şanssızlık aslında. Ama altındaki koyun da o kaybettiğiniz bir zararı geri alacağınızı gösteriyor ve bir adağınız olabilir. Geri alıyorsunuz kaybettiklerinizi, bir şeyler kaybetmişsiniz, geri alıyorsunuz ve ailesel mutluluk, yuva kurma e, ve güzel olaylar yaşama var sevgili teraziler. Burada bir kadın yüzü çıktı. Ee, burada P harfi var. Beklediğiniz insandan beklediğiniz S M S'i alıyorsunuz. İsminin içinde E ve P harfi geçebilir bu insanın. Ee, güzel haberler var, mutlu haberler var. Ee, bu haberlerle çok mutlu olacaksınız. Çok büyük bir kısmetiniz var. Ee, özellikle isminde gene dediğim gibi A harfi, E harfi, P harfi ve e, K harfi geçenler dedim. Ee, burada başınızın üstüne devlet kuşu konmuş, çok dikkat edin, mutluluklar var, güzellikler yaşayacaksınız. Beklediğiniz S M S, beklediğiniz haber geliyor. Ee, size mutluluk getirerek geliyor ve mutlu aile, mutlu beraberlik, güzel durumlar yaşayacaksınız. Baharın prensi geldi, hemen harekete geçme, tutkulu bir ilişkiyi başarıyla yönetebileceğiniz bir meydan okuma e, dedi burada e, kartınız. Ve bu da birlik ve bütünlük, kendini ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar artık sona erdi. Tam kendini tam bir bütün ve e, hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar, dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsunuz. <coughs> Sevgili teraziler dedim. Hemen bakıyoruz. Toprak dokuzlusu geldi. Hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı bir serbest meslek var. Ve eski sevgiliniz arayabilir sevgili teraziler. Geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor. Eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjileri şimdi kucakla oğlum, Ee, geçmişin vereceği enerji mesajı sevgiyle kabul ediyorum diye olumlamanız da var. Bunu da yapın ve geçmiş size e, sevgiyle bırakıyorsunuz. Bakalım ne var? Ehvaz yolculuk var dediğim gibi. Yolculuklar yapma, yolculuklara çıkma, romantik bir yolculuk, sevgiliyle kavuşma durumları var. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın diyorum. Sevgide kalın. Görüşürüz.